Uyanmadı mı hala?
Uyanmadı. Sakinleştiricinin etkisi.
Ne dedi peki? Bir şey anlattı mı?
Yok. Kemal'le ayrıldık diyor, başka bir şey demiyor.
Hayda. Kemal'le konuştun mu peki?
Arıyorum ama açmıyor. Hayır, dün gece de eve gitmemiş. Anneme de soramıyorum merak etmesin diye. Ne yapacağımı şaşırdım. Neyi anlamıyorum biliyor musun? Bunlar Handan'la kaç kere ayrılıp barıştılar. Hiçbir zaman kızcağız bu hale düşmemişti. Dur bir daha bir arayayım. Ay deli olacağım. Açmıyor.
Ya bunlar Nazire ablanın oğluyla yakın arkadaş değiller miydi? Bir de onu ara istersen.
Bende var numarası, dur.
Alo?
Alo Berat.
Evet benim.
Ha ben Yıldız, Kemal'in ablası.
Aa Yıldız abla merhaba. Nasılsın?
İyiyim canım. Berat, Kemal ortada yok. Telefonla da ulaşamıyoruz. Senin haberin var mı?
Yok haberim yok. Bir şey mi oldu yoksa?
Oldu evet. Handan'la ayrıldılar. Kız çok kötü durumda. Sakinleştiriciyle ayakta duruyor. Biz de Kemal'e ulaşamıyoruz.
Ha tamam tamam siz merak etmeyin ben bulurum onu Yıldız abla. Tamam siz üzmeyin canınızı. Görüşürüz. Demek ayrılmışlar.
Handan. Hadi uyan tatlım. Hadi güzelim. Handan. Handan.
Yıldız abla. Kemal. Kemal geldi mi?
Gelir bir tane, merak etme. Hadi bakalım. Önce iki lokma bir şey ye.
Hiç canım istemiyor Yıldız abla.
Olmaz ama. Dün akşamdan beri uyuyorsun, hiçbir şey yemedin.
İçim almıyor.
Alır alır. Sen şu çorbayı bitir. Sonra da bana bir bir anlatacaksın neler oldu. Ha, düğünün yapılacağı yer hakkında anlaşamadığınız için ayrıldınız, öyle mi Handan? Tabii. Kusura bakma Handancığım ama ben buna inanamam. Siz daha önce de Kemal'le bir sürü şey yüzünden darılıp ayrılmıştınız. Ama hiçbir zaman böyle olmamıştı. Handan, hadi anlat. Ne oldu bir tane?
Çok, çok utanıyorum Yıldız abla. Ne olur kimseye söyleme. Çok utanıyorum.
Handan anlatsana ne oldu diyorum.
Kemal'in hayatında başka biri var.
Kemal Bahar'la, ha? Sevgi ablanın kızıyla. Hay Allah'ım ya. Tabii onlar mahallede tanıştı değil mi? Kemal Berat'a gidip gelirken.
Ne yapacağım ben Yıldız abla?
Ağlama bir tanem ne olursun.
O kız Kemal'i ayarttı. Biliyorum. Gözü onun parasında. Kemal'i sevmiyor. Sadece onu kullanmak istiyor.
Hay Allah'ım ya. Ay yeter artık.
Ben Kemal'siz yaşayamam. O olmadan yapamam. Ne olur geri dönsün bana.
Sen kaçta çıkacaksın? Ha yok, merak edilecek bir şey yok. Ben Kemal'e bakmak için Berat'ın mahallesine gideceğim. Biliyorsun Handan pek iyi değil. Hani yalnız kalsın istemiyorum. Sen çıkar çıkmaz gelirsen. Ha. Bakayım dur. Uyuyor uyuyor. Ama yine de ne olur ne olmaz. Tamam canım. Sağ ol Ferman. Çok sağ ol.
Ferman abi de gelir birazdan. Kurtarır beni. Gecikmez umarım. Bakalım senin için kendimi öldürmeye kalktığımı duyunca ne yapacaksın Kemal? Çok merak ediyorum.
Neden gelmedi bu adam hala?
Yıldız, sana ulaşamıyorum. Hala çıkamadım, işim uzadı biraz. Gecikeceğim, haber vereyim dedim. Görüşürüz canım.
Olamaz. Allah'ım yardım et. Ne yapacağım ben? Allah. Ne yapacağım ben? Allah yardım et. Allah'ım. Ölüyorum. Allah.